Kan giderdi. Bir yanda yaşamak, kan gider, kan revandı. Bir yanda ölüm, hayırlıydı yaşamaktan. Bir yana içi sevdalarla dolu yemyeşil bir daldı. Ve ölüm ile, sevda ile, kan ile dönerdi devran. Gün oldu, cemreler titremeye başladı topraktan. Olmaz olsun şu tanklar, motor sesleridir, tırtıllı traktörler bana yakışan. Gün oldu, dinledi, dile geldi beşiğindeki bebek. Ne kadar sınıf ve tabaka varsa, sömürücü, kan içici ve çanak yalayıcı ve ne kokar ne bulaşır lümpene kadar hepsini ben gömmeye gelmişim. Ayakları çıplak bir çığırtkan gibi avaz avaz haykırırım hala. Ayaklar baş olacak, ayaklar baş, haydi ha!